İkra.
Hı?
Halo.
Halo.
Nasılsın bugün?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim çok şükür. Ne var ne yok?
Nerede gidiyorum?
Mert'e mi gidiyorsun?
Hı?
Oo, sen çok Mert'e gidiyorsun. Çok mu seviyorsun Mert'i?
Hı?
Mert bizim küçük bebeğimiz, yeni doğdu. Arkadaşımızın bebeği değil mi?
Hı?
İkra ama abla oldu. Onu çok seviyor.
Hı?
Ya. Karşıya geçiyorsun şimdi. Sağa sola bak. Ya zupa geç şimdi. Aferin. Aferin kızıma. Şimdi biz Mertgil'e gidiyoruz. İkra arkadaşına gidiyor. Arkadaşına hediye götürüyor. O İkra. Bir dakika, anneyi bekler misin? Bekler misin? Kız bekle kız. <laughs> İkra. Nereye koşuyorsun? Aa. Ama anne senin videonu çekiyor. Çocuklar çocuklar İkra kaçıyor. <gasps> İkra nereye kaçıyorsun? Ah. Hadi bakalım koş. Ben de senin peşindeyim. Sakın beni bırakıp gitme, tamam mı? Beni bırakıp gidersen anne çok üzülür. İkra.
Şimdi gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Biraz
Oo, beni bırakıp kaçıyor İkra, inanamıyorum. Ben çok korkarım, beni bırakıp gitme. Ah, İkra. <laughs> Çocuklar çocuklar İkra annesini bıraktı gidiyor. İnanamıyorum. Çocuklar, İkra bugün geziye çıktı. Hiçbir oyuncağını almadık bugün. Evet, bugün böyle rahat rahat yürümeye karar verdi. Ama elinde bir poşeti var. Hediye götürüyor. Her gittiğinde bir şey götürüyor, bir hediye. Ay İkra, bütün oyuncaklarım bitti. <gasps> Ah, çok güzel bir hediyeye benziyor İkra Hanım. İkras Sungur. Artık videomuzu kapatalım mı? Mertgil'e geldik.
kapatalım.
Kapatalım mı? Çocuklara ne diyeceksin?
Kanalımızı unut,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın lütfen.
Lütfen, sizi çok seviyoruz.
Lütfen sizi çok seviyorum.
Bye bye çocuklar. Bye bye.